Amerika'nın Irak'ı işgali esnasında kafirin Müslümanlara çektirdiği acı, elem ve ızdırabı hazmedemeyen Anadolu insanı kafirden hiç olmazsa bir öc alma babından kendi köpeklerinin ismini Tony, Johnny olarak bırakıyorlardı. Hali hazırda bile Anadolu'da Tony adında, Johnny adında köpek isimleri bulmanız mümkündür. Bugün ise işin tam tersi. Müslümanların oylarıyla seçilmiş olan sözde sanatçılar, Müslümanların çekmiş oldukları acı, elem ve ızdırapları örtmek için halkın nazarını, dikkatini başka yere çekmek için sözde kendi evlerinde bulundurdukları köpeklerine olan muhabbetlerini ekranlarda afişe etmeye başlıyorlar. Ne zaman ki Müslüman kafire muhabbet besler ve Müslümanlarla olan muhabbet bağlarını kopartırsa Allah o vakit Müslümanı başını beladan kaldırmayacak bir duruma düşürür kardeşlerim.